Evet arkadaşlar, yine model analizi kitabında sayfa 92'de iletki, önce pardon pergel çalışmasını nasıl kullanılacağını okuyalım. Pergeli çizeceğiniz çemberin veya yayın yarıçapı kadar açınız. Pergelin iğneli sivri ucunu belirlediğiniz eksen çevresine merkezine batırınız. Pergelin baş kısmından tutarak soldan sağa doğru tek elle çizimini uygulayınız. Şimdi tek elle yapmak çok önemli. Örnek veriyorum, ben derste size hocam biz bunları ortaokulda öğrendik diyebilirsiniz ama kalıp derslerine gerçekten pergel hani bazen kullanmayı unutan arkadaşlarımız çıkıyor. Bakın beyaz sayfa üzerine göstereyim. Hani görün diye kafanız karışmasın. Örneğin 2 santim çapında cetveli şu şekilde koyup pergelimin iğneli ucuyla birlikte pergeli nasıl açmanız gereken şekli gösteriyorum. Yarı çapı 2 santim olan bir çember çizeceğim. Bakın yarı çap olarak pergelimi açtım. 2 santime göre ayarladım. Nasıl ayarlayacağınız çok önemli. Cetvel üstünde bu şekilde ayarlıyorum. Ve hiçbir şekilde pergeli daha oynatmadan bakın yarı çap 2 santim. Pergeli hiç oynatmıyorum. Bu arada şeyi çizmeyi unuttuk. Bir eksen. Şuraya yine dik açı alarak, bakın yandaki çizgiye dik açı alarak şöyle bir çizgi çiziyorum. Şurası merkez noktamız olsun. Pergelimi oynatmadım ama yine de bir kontrol ediyorum 2 santimimi. Evet, kontrolümü yaptım. Merkez noktaya pergelin iğnesini batırıyorum. Bakın. Ve 2 santim genişliğinde yarıçapında bir çember, bir çırpıda çiziyorum arkadaşlar. Sağdan sola çizdim. Şimdi daha küçük bir pergel daire çizelim. Yine bakın 1,5 santim açtım pergelimi. 1,5 santim açtım. Mesafeyi unutmayın. Bu bir daire olacak. Yine bir merkez noktası koyuyorum. Noktamı, iğnemi batırdım. 1,5 santim, yarı çapı 1,5 santim olan bir daire daha çizdim. Çember. Yine başka bir 1 santimlik ya da 1 santimli açalım. Daha küçüğünü çizelim. Bir nokta belirliyorum.
Şu şekilde. Biraz da yanaştım onu. Bakın üçüncü daireyi çiziyorum. Evet, üçüncü çemberi çizdim. Yarı çaplarını açmıştık. Hatırlayın. Bir kontrol edelim. Yarı çapı 2 idi. Bakın 2 santim arkadaşlar. Tam 2 santim. Şurası 2R. Evet. Buraya bakıyorum. Bakın 1.3 bu yarıçapı. Demek ki pergel oynamış. Değil mi? Ben 1.5 açmıştım. 1.3. Buna bakıyorum. Bunu da 1 açmıştım. 1.1. Bu da 1 milim oynamış. Dikkat ederseniz oynanacak yerler. Şurayı silelim, kafamız karışmasın. Matematik dersine girmeyelim. 2 santim yarıçapı, santimetreleri yazıyorum. Evet, bu şekilde örnekler yapabilirsiniz. Bir sonraki çizim aracı kullanımına tekrar geçmek üzere. İyi günler.